Altı yaşına, kaldı bir tek başına, İnci gibi annesi, üzüntüler başına. Altı altı yaşına, kaldı bir tek başına, İnci gibi annesi, üzüntüler başına. Geçtim geçtik bir de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'dir, ilk sözü ümmet. Takdirleri her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Takdirleri her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Geçtim geçtik bir de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'dir, ilk sözü ümmet.
Yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Beş gün geçmiş bir de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'dir, bir sözü ümmet.
Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi.
Selam sana Nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Bilal'a, selam sana Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Anne Zişan, selam sana Muhammed'im, Cebrail'in yüreğiyle selam, İbrahim'le selam, görünce, dokunca selam. Selam sana ey Yükler Padişahı, selam sana Ahmet'in Diyar, Eyüp'e selam, selam sana Ya Nebi Allah, selam sana Ya Habiballah, selam sana Ya Nebi Allah.
Sayın Vakıf Başkanı, Sayın Sosyal Yönetim Kurulu Başkanı, Erzurum Van, İdlib, Mardin'den gelip bizleri yalnız bırakmayan değerli misafirlerimiz ve bizlerin her zaman yanında olan sevgili Batmanlı gönül dostlarımız, aşk ve muhabbet gecemize hoş geldiniz. Geleneksel hale gelen Gülistan İlim ve Hikmet Derneğimizin organize ettiği Vuslat Geceleri bir de daha muhabbet dolu bir geceyi hep beraber tekrar yaşayacağız inşallah. İlahiler ve göklerlerle, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin anlattığı konuşmalarla, son olarak da Mevlana Hazretleri'nin deyimiyle Vuslat'ı anlatan duygu ve gözyaşı dolu sunumlarla gecemize muhabbet kalacağız inşallah. Sizleri aşk, muhabbet ve feyiz dolu bir geceyle bir an önce baş başa bırakmak istiyorum. Yoğun programına rağmen sizleri kırmayarak İstanbul'dan buraya kadar gelen bizlerle onurlandıran Öz Kevser Vakfı Başkanı Sayın Serhat Bey'i gecenin anlamını belirten konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Başkanım.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli meslektaşlarım, sizleri selamların en güzel olan Allah-u Teala'nın selamıyla selamlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün doğumları doğumuna gebe olduğu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ve dünyayı şereflendirmesiyle insanlık onuru yeniden hak ettiği yeri bulmuştur. Yüce Rabbimiz bütün kainatı ve insanoğlunu rahmetiyle var etmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i de bizlere en güzel örnek, en mübarek yol gösterici olarak göndermiştir. Araf suresi yüz elli sekizinci ayet-i kerimede Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki, şüphesiz ben yerlerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberiyim. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. O halde Allah'ın ve onun sözlerine inanan Resulüne ve o ümmi olan peygamberin ve o ümmi olan peygambere iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız diye bizlere buyurmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den önce aleme gelen peygamberlerin hepsi hakikat-ı Muhammediye'nin vekilleridir. Bütün insanlığı saran bu hakikat şüphesiz ki güzel huylar ve ahlakla taçlandırılmıştır. İnsan suresinin ikinci ayet-i kerimesinde ise Allah Teala şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz onu ömür boyu yürüyeceği yola koyduk. O bu yolda ya şükrederek ya da nankörlük ederek kat eder buyurur. Buyurulmaktadır. Demek ki insanoğlu nefsine uyup Yüce Rabbinin sunduğu nimetlerin değerini azımsayabilecek kadar acizdir. Bu acizin üstesinden gelebilmek için nefsi terbiye etmek gerekmektedir.
Hak yolundan başka nefsi terbiye edecek bir yol ve bir kurtuluş ümidimiz de yoktur arkadaşlar. Bizler doğruyu yanlıştan ayırt etmeyi, dürüstlüğü, ahde vefayı, hoşgörüyü, şefkat ve merhameti, yardımlaşmayı, adaleti alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başka kimi örnek alarak öğrenebiliriz ki? İçinde olduğumuz bu ahir zamanda insanlığın zulüm, vahşetin, yokluğun ve sefaletin en şiddetlisiyle sınandığı zamanlara şahit oluyoruz. Yaşananlar ne yazık ki sevgiden, muhabbetten, iyiseverlikten, müsamahadan ve takva sahibi olmaktan uzaklaştığımızın en somut örnekleridir. Mümin olarak bizlerin en temel görevi Rabbimize layık olmaya çalışmaktır. Kur'an-ı Kerim'in ışık olduğu bu yolda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hayatı, kişiliği bizlerin en önemli yoldaşı olmalıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, sizden biriniz kendisi için sevip istediği kardeşi için de istemezse tam iman etmiş olmaz. Yüce dinimiz İslam, sevgi, kardeşlik ve hoşgörü dinidir. Hadis-i şerifte müminler kardeştir diyor Peygamber Efendimiz. Kardeşin ihtiyacını gidermeyen, onun tasasını gidermek için çalışmayan, komşusu açken kendisi tok yatan, kardeşlik ve yardımlaşmaya verdiği değeri kabul etmiş sayılmaz. Unutmamalıyız ki kardeşlik birlik ve beraberlikten beslenmektedir. Birliğin ve beraberliğin olmadığı yerde parçalanma, kin, nefret ve düşmanlıklar hüküm sürer. İnsan fıtratı gereği tek başına yaşayamaz. Başka insanlara maddi ve manevi olarak muhtaçtır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanlar arasında olması gereken birliği, müminler birbirini sevmekte, birbirine acımakta, birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler diyor. Vücudun herhangi bir azası hastalandığı zaman diğer azaları da o hastalığı hisseder diye buyurmuştur.
Bizler bir karşılık beklemeden sadece Allah rızası için yardımlaşmanın ve dayanışmanın tezahürü vakıf kavramıyla karşı karşıyayız. Vakıflar yardımlaşma ve dayanışmanın tezahürüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, insanlar öldüğü zaman amel defterleri kapanır. Üç şey bundan müstesnadır. Birincisi, devamlı sadaka cariye meydana getirenler. İkincisi, topluma yararlı ilmi eserler bırakanlar. Üçüncüsü ile, üçüncüsü ise kendisine hayır dualar eden evlatlarıdır. Hadis-i şerifte belirtilen sadaka-i cariye şüphesiz ki vakıfları içermektedir. Medeniyetin insanlığa armağanlarından biri de yardımlaşma ve dayanışmanın şekillenen hali vakıflarımızdır. Bu bağlamda Özkevser Vakfı ve Batman'da bizleri temsil eden Gülistan İlim ve Hizmet Derneği ve genel amacımız bin dokuz yüz doksan beş yılında vakfımızın kuruluş amacı bin dokuz yüz doksan beş yılında asrın büyük alimlerinden Seyyid Muhammed Konya Hazretleri talimatıyla insanlığa hizmet ve yardım etmek amacıyla kurulmuştur vakfımız. O tarihten bugüne kadar gerek sosyal alanda, gerek yardımlaşma alanlarında birçok faaliyetler yürütmektedir. Yurt içinde ve yurt dışında Allah'ın izni, sizlerin de duasıyla inşallah bu hizmet ve yardımlarınızı her geçen gün artırarak devam etmenin gayreti içerisinde olduğumuzu bilmenizi isterim. Rabbimizi sevmenin en temel alametlerinden biri de hiçbir kuşku yok ki Ali İmran, İmran suresinde belirtildiği gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılık ve onun yolunu izlemektir. Yegane rehberimiz, dayanağımız, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, mümin müminin aynasıdır. Aynanın parlaklığı ancak birlik ve beraberliğin gücüyle artar. Hadis-i şerifte belirtildiği üzere her iyilik bir sadakadır kardeşlerim. Bir müminin inanç, ibadet ve ahlak hayatındaki en önemli örneği daha önce de belirttiğimiz üzere Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başkası değildir. Tüm örneklerde kendimize rehber alacağımız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan gitmek, sevginin, kardeşliğin, merhametin, adaletin ve iyiliğin yolundan gitmek demektir.
Unutulmamalıdır ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları şirkten, putlara tapmaktan, cehaletten, zulümden kurtarıp bunların yerine tevhid inancını, ilmi, hakkı ve adaleti tesis etmiştir. Allah'ın sevgisine mazhar olmanın yolu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmaktan geçer. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde yine buyuruyor ki Efendimiz, ben zamane tufanında Nuh'un gemisi gibiyim. Ben ve ashabım Nuh'un gemisine benzerim. Kim bu gemiye el atar ve kim bu gemiye girerse Allah'ın izniyle kurtulur. Değerli kardeşlerim, sözlerimi burada bitirirken bu geceye emeği geçen başta kardeş kuruluşumuz Gülistan İlim ve Hizmet Derneği'ne ve onun değerli başkanı Haşim kardeşime, Seyidi Mahmut Hacı Bey'e, Hacı Bülent kardeşime, Veysi kardeşime, Hayrettin kardeşime, Yaşar kardeşime, Cemalettin kardeşime, Selamet abime ve ismini sayamadım. Bu hizmete emeği geçen tüm hizmet kardeşlerime ve sizlere saygı ve hürmetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Kutlu doğum haftasının ve bu gecenin insanlık onurunun yeniden inşa edilmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çok teşekkür ederim. Allah-u Zülcelal hizmetinizi daim etsin inşallah. Şimdi Metin abimizi sahneye alacağız. Erzurum'dan gelen Aşık Metin Reyhani'den aşk ve muhabbet dolu ilahiler dinlemek üzere kendisini sahneye davet ediyorum.
Pembe günler gelsin, cana canansın ya Resul. Sana pembe günler gelsin, cana canansın ya Resul.